Ankara Emlakçılar Odası Başkanıyım. Aynı zamanda Tüm Emlak Danışmanları Birliği Genel Başkanıyım. Birliğimiz 18 Eylül 2024 tarihi itibariyle 8973 sayılı Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle kurulan bir birliktir. Bu birliğimiz Türkiye'de tek çatı altında meslektaşlarımızı bir çatı altına toplamak amacımızdır. Ve biz ülke genelinde, Sayın Başkanlarımız da burada, 22 odamız var. Maalesef 40 odamız olmayınca federasyon kuramıyoruz. Dolayısıyla federasyon kurulmadığı için bizler de böyle bir birlik çatısı altında toplanmak amacıyla hem uluslararası hem ulusal anlamda görevleri olan bir birliği kurduk. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli katılımcılar, tüketici tercihlerinin değiştiği ve bu değişimin ortamında inşaattan her üretime, her alanda değişen tüketici tercihlerine göre yön veren inşaat ve gayrimenkul sektöründeki bu fuarlara mümkün mertebe ben Ankara Emlakçı Odası olarak her fuara katıldım. Buradan Haktan Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Ankara'mızda da böyle bir fuar gerçekleştirdi ve inanılmaz kalabalık bir fuardı. Yine JNR Fuar Haktan Bey'e de bizim sektörümüze verdikleri destek için ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Tüm Emlak Danışmanları Birliği olarak gayrimenkul sektöründe sadece sorun değil, çözüm biz olacağız. Aynı zamanda geleceği tasarlayan bir aktör olmayı amaç edindik. Hepimizin bildiği ve konut yapımı ve satışlarında sıkıntı olduğu, özellikle uluslararası satışlarda bazı dönemlerde rutin bir şekilde giderken bazı dönemlerde de farklı sorunların çıktığını hepimiz şahitiz. Bu manada da gerçekten JNR fuarcılığın bizlere, bizim meslektaşlarımıza çok ciddi destek verdiğini hepimiz görmekteyiz. Dolayısıyla biz bir paydaş olarak, bizim işimizin paydaşı olarak JNR fuarcılığa çok önem veriyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de vermek zorundayız. Ülkemizdeki ekonomik sıkıntının geçici dönemlerde zaman zaman bir sıkıntılı sürecin içerisine girdiğimiz vakit mutlaka gayrimenkul satışlarındaki biz temsilciler olarak sıkıntı yaşadığımız dönemler olabiliyor. Ama hiç endişeye mahal yok. Biz biliyoruz ki insanın yaşadığı yerde gayrimenkulün satışı hiçbir zaman barınma ihtiyacının hiçbir zaman bitmeyeceği bir sektörüz.
Ve biz yıllardır bu mesleğin içerisinde olan temsilciler olarak sıkıntıların hep ötelendiğini ve günün sonunda da bize hiçbir artı getirmediğini hep yaşayan bir meslek dalıyız. Ülkemizde 142 bin emlak danışmanı nüfusuna sahibiz ama bizim maalesef yasamız yok. Yasayla da ilgili çalışmalarımızı inşallah meclisten çıkartmayı düşünüyoruz. Şu an için mecliste inşallah komisyonlardan geçip tekrar genel kurula getirme aşamasındayız. Bunun müjdesini de sizlere ayrıca vereceğiz. Tüm Emlak Danışmanları Birliği'ni 81 ilde il temsilcilerimizi oluşturduk. Uluslararası ülkelerde de 14 ülkede şu an için ülke başkanlarımızı oluşturduk. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben her ne kadar da bizim bu birliğimize inanmayıp ta Ankara'ya kadar gelip burada gidip araştıran arkadaşlarımıza da buradan şunu bir defa daha söylemek istiyorum. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle kurulan bir birliğiz ve Türkiye'de 53. birliğiz. Bunu da buradan mesaj vermek istiyorum. Saygılar sunuyorum.